Selamlar dostlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hue ile kaldığımız yerden ikinci bölümde devam ediyoruz. Burası oyuna ilk başladığımız mağaranın girişi. Bir tane elemanı kurtarmıştık o kayaların öbür tarafından, hatırlarsınız. Şimdi buradan usul usul ilerliyoruz. Etrafı azıcık aydınlatalım. Şimdilik sadece 3 tane renk bulabildik. Turuncumsu bir renk, mavi ve mor. Sanırım şöyle yapabiliriz ya. Aynen oluyor. Okey. Şöyle yapalım. Ya zıplama tuşu diye W'ye basıyorum sürekli.
Buradan nasıl geçiyoruz? <laughs> Sanırım buldum. Şöyle yapsak. Şunu da şuraya itsem. Okey. Çözdük. Aa, burada sanırım hızlı olmalıyız. Şöyle hızlıca açalım. Okey.
Tamam. Oyun zevkli bir hal almaya başladı şimdi. Güzel. Şimdi şurada duvar var. Kutunun üstüne çıkıp şu sarıdan anahtarı alabilirim. Bir dakika. Şimdi işler karışıyor. Ben maviyi kaldırdığım zaman şuradaki taşlar aşağı inecek. Sarıyı kaldırdığım zaman tamam, neyse ki şurada bir tane mor varmış. Ha, tamam. Ben bu ikisinin arasında saklansam ne olur? Sıkışırım. Peki. O zaman buraya yeniden girmek lazım. Neredeyiz ki şu an? Restart level diyelim. Şöyle yapsak.
Ya ben orada moru seçmemiştim ama ya. Öf. Haksızlık bu, sayılmaz. Tamam, bu sefer ben beceremedim. Ama az önceki gerçekten haksızlıktı. Okey, yaptık. Başardık. Şimdi bu ne lan? İki tane iskelet var. What the fuck? İskeletlere bak, konuşuyorlar. Aşağıda başka bir şeyler var mı? Girelim bakalım. Allah. Tamam. Ha, buradan sürekli taş mı gelecek? Tamam. Okey. Anladım. Sarı, mavi, mor. O da şurada. Hep aynı sırayla geliyorlar. Çocuk oyuncağı. Aha. Dedemiz yine burada.
Amacı ne ki bu karakterin? Yani bize yol yordan mı gösteriyor yoksa doğru yoldasın evlat böyle devam et mi demek istiyor? Aha bir renk daha. Ne bu, pembe mi? Pembe sanırım. Evet. İşler gittikçe zorlaşacak gibi hissediyorum. Ve bir mektup daha.
It's funny, I don't remember much after that day on the grass.
Komik.
I do know that Dr.
Çok fazla hatırlamıyorum o güne dair falan filan bir şeyler diyor.
Gray and I spent many a time together. I would compliment him on his work and his cheeks would flush with a pinkness. <laughs> He'd notice and change the subject, embarrassed. This work we were doing together, it didn't feel much like work anymore.
Aa, bizde sarı yok ama. Tüh. Sarı almak lazım. Burada bulabilir miyiz acaba sarıyı? Bakalım. Burada bir sarı kapı var ama. Tamam. Okey. Peki. Restart level. Biraz fazla hızlı aşağı indim. Şunu şöyle alacağız. İçinden geçeceğiz. Şu aşağıya fırlatacağız. Böyle yapacağız. Yani sanırım. Ha, işte bak bunu düşünmemiştim. Doğrusunu söylemek gerekirse bunu düşünmemiştim. Ama her şeyin bir çözümü vardır.
Anahtarı almamı istiyor oyun benden. Ama ben henüz anahtarı alabilmiş değilim. Ama henüz. Allah Allah. Peki böyle çeksem? Aa, direkt bırakıyor. Tamam. Yani.
İlginç. Peki. Başka bir yerde bunun gibi bir kutu daha olmalı ya. Ya olmak zorunda. Bu buraya sıkıştı, dur. Reset level. Şöyle bir çek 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 çek. Tamam. Şuraya geç. Al bunu buradan. Şu pembe kutu ya. Ben az önce Sanırım içinden geçip kendime doğru çekmem gerekiyor. Aynen böyle. Şöyle dümdüz onu orada bırakarak gitsem ne olur? Peki. Tamam. Oh, bir de buradan düştük.
Oh, süper. Şimdi artık geçebilirim buradan. Az önce yaptığım gibi burada zıplamayacağım tabi. Kafamı seviyorum. Kafamın delinmesini istemiyorum. Ha, gittikçe zorlaşan labirentimsi bir yol. Peki. Boşluklara ulaşmam lazım. Nerede boşluk var? Şurada boşluk var. Peki. Tamam, anahtarı aldık. Kapı nerede? Kapı umarım burada bir yerdedir de. Okey. Devam.
Tamam. Şimdi maviyi de buraya çekmem gerekiyor. Okey, anladım. Şöyle mi yapacağız? Evet ama şuraya da bir tane kutu çekmem gerekiyor. Ve o kutu bu kutu. Yoksa değil mi? Sanırım çekerek götürmem gerekiyor. Peki. Şöyle olacak. Sonra bunu aşağı atıp buradan zıplayacağız. Yani sanırım. Hadi deneyelim. Şunu da çekelim. Yes. O zaman bu kapının arkasına geçmeden hemen önce bu bölümü de burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğleniyorsunuzdur. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.